Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben de iyiyim ve bugünkü konuma geçiyorum. Arkadaşlarım, bugünkü konumuz C bir kitabımızdaki altı B konusu olan zarf fiiller konusudur. Haydi gelin hep beraber konumuza bakalım. Arkadaşlar, formülümüz fiil artı d artı iyelik eki takdirde. Görevi ise şart bildiren zarf fiildir arkadaşlar. Biz bu zarf fiilini genellikle resmi dilde ve yazılı dilde kullanıyoruz. Arkadaşlar, sizlere kolaylık olsun diye formülümüzü ben bu şekilde çekimledim. Söyleyelim. Fiil artı ben için dım, dim, dum, düm takdirde. Sen için dın, din, dun, dün takdirde. O için dı, di, du, dü takdirde. Biz için dığımız, diğimiz, duğumuz, düğümüz takdirde. Siz için dığınız, diğiniz, duğunuz, düğünüz takdirde. Onlar için dıkları, dikleri takdirde. Arkadaşlar, biz bu değişimi ne zaman yapıyoruz? Fiilimizin son sesli harfine göre yapıyoruz. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer fiilimizin son harfi fıstıkçı şahap harfleriyle bitiyorsa buradaki D harfi T'ye dönüşüyor. O zaman tım takdirde, tın takdirde, tı takdirde, tığımız takdirde, tığınız takdirde, tıkları takdirde şeklinde yazıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize geçelim. Birinci örneğimiz, kredi kartı borcunu ödemediğiniz takdirde evinize haciz gelecektir. Arkadaşlar, eve haciz gelmemesinin şartı nedir? Kredi kartı borcunu ödemektir. Eğer ödemezseniz evinize haciz gelir. Tabii hiç kimse böyle bir şey istemez. Arkadaşlar, bu cümle olumsuz cümledir. Evet, ikinci örneğim, örneğimiz, kardeşinle konuşmadığın takdirde seninle konuşmayacağım. Ben, benim seninle konuşmama şartım ne? Eğer sen kardeşinle konuşursan ben de seninle konuşurum. Ama sen kardeşinle konuşmazsan ben de seninle konuşmuyorum.
Evet, üçüncü örneğimiz sigara içmeyi bırakmadığın takdirde öksürmeye devam edersin. Eğer sen öksürmek istemiyorsan sigarayı bırakacaksın. Eğer sigarayı bırakmıyorsan hala ıhı ıhı diye öksürmeye devam edebilirsin. Evet, diğer örneğimiz söylediklerimi yaptığın takdirde başarılı olursun. Yapmadığın takdirde başarılı olamazsın. Bakın arkadaşlar, burada fıstıkçı Şahap var. O zaman buradaki D harfi T'ye dönüşmüş. Sizlerle beraber başka örnekler söyleyelim arkadaşlar. Ee, kursa kayıt yaptığınız takdirde derslerimi izlemeye devam edebilirsiniz. E, veya e, Türkçeyi öğrendiğiniz takdirde güzel bir iş bulabilirsiniz. Veya Türkçeyi öğrendiğiniz takdirde sertifika alabilirsiniz. Üniversiteye gidebilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, inşallah sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.